Sayın Ahmet Ünal, lütfen karpuz reyonuna.
11.80.
Sen şuradan 5 çek.
Onay vermedi efendim.
4 çek, 4.
Yine onay vermedi efendim.
Ya kardeşim prosedürü anladın işte. Oradan düşe düşe çeksene.
1.10 kuruş puanınız var.
Hah. Sen onu oradan çek o zaman. Buradan da limiti mimiti ne varsa hepsini çek.
Yeter be kardeşim. Sabahtan beri esir ettin bizi.
Tamam lan tamam, patlama.
Tamam kardeşim, nümayiş yapma ya.
Sayın Hikmet Çamlıbel, lütfen çamaşır suyu reyonuna.
Tamam. O zaman.
O kırdığınız yumurtaların da parasını almam gerekiyor beyefendi.
Tamam kardeşim tamam. Bu yumurtalar kalsın. Sen kırdığın yumurtalarla ekmeğin parasını almış ol. Hadi hayırlı işler.
Gel gel gel. Orta. Oğlum o yumurtaları sağına kıraydık iyiydi de neyse. Hiç değilse ekmeğimiz var, karnımız doyacak. Eve son gelen çeyrek ekmek yer.
Geri zekalı ne yapıyorsun?